Tork ve ağırlık merkezi. Bunların her ikisinin birbirine ihtiyacı olduğu için bir arada işlemekte herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Tork dedik, kuvvetin döndürme etkisine tork denir. Kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına olan uzaklığı. Demek ki burada açı doksan derece. doksan derece olduğu zaman bunu kullanıyoruz. Eğer doksan dereceden farklı bir açı için tork eşittir kuvvet çarpı D çarpı sinüs alfayı kullanıyoruz. Eğer kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyorsa işleme dahil edilemez. Yani döndürmeye bir etkisi olmaz. Toplam veya bileşke tork. Bakıyoruz buradaki çubuğa yukarı doğru ve aşağı doğru kuvvetler var. Etki ediyor. Aralarında mesafe var. Dolayısıyla kuvvet çarpı kuvvet kolu diğer kuvvet çarpı kuvvet koluna eşit olmak zorunda ki sistem dengede kalsın. Toplam tork dediğimiz zaman F bir çarpı A eksi F iki çarpı B. F bir çarpı A F iki B'ye eşit ise sistem dengededir. Eğer F bir çarpı A F iki çarpı B'den büyükse yukarı doğru, F iki B F iki çarpı B büyükse F bir çarpı A'dan aşağı doğru, yani aşağı yönde döner. Bunu rahatlıkla tespit, yani yön tayini yaparken hem büyüklük olarak hem yön olarak rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi burada bakıyoruz, bir çubuğumuz var. Bu çubuğun bir ağırlığı var. Kaç? yetmiş iki Newton. Bir cisim var. Diyelim ki bu X cismi olsun. X cismi olsun. Şuraya da yazayım bakın X cismini buraya da yazayım. Tamam. X cismi olsun. Şimdi ne yapacağız biz buraya? Getireceğiz, diyeceğiz ki bir çubuğun ağırlığı var. Bir de X cismi var. Ne var? Aradaki açı elli üç derece. Dönme noktası A noktası. Buraya göre moment alacağız. Ne yapacağız? Bakın buraya geliyoruz. Çözüm kısmına bize ne istiyor? T isteniyor. Bakın şunu yapıyoruz. yetmiş iki, bak ağırlık ne? yetmiş iki değil miydi? Evet. Aşağı doğru indiğine göre bu da düşey olduğu için bu elli üç derece iç ters açıdan, bu da elli üç derece olur.
T ile olan açı kaçtır? Bakın T'nin çubukla olan açısı kaçtır? İpin otuz yedi. Dolayısıyla yetmiş iki çarpı iki. Nereye göre? Bakın şu dönme noktasına göre. Çarpı sıfır sekiz artı otuz altı çarpı dört çarpı sıfır sekiz eşittir T çarpı üç çarpı sıfır altı. Burada T'yi ne buluyoruz? İpteki gerilmeyi, ipteki gerilmeyi yüz yirmi sekiz Newton buluyoruz. Zaten onu istiyordu. Ha, her zaman böyle boşlukta olmayabilir. Yani boşlukta dediğim gaz var, havanın olduğu bir ortam olmayabilir. Ne var? Suyun olduğu bir ortam varsa ne yapacağız? Bir çubuğu suyun içerisine koyuyoruz, iple tutturuyoruz. O zaman ne olacaktır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çubuğun ağırlık merkezi orta noktasıdır. Bunu burada işaret ediyoruz. Bakın çubuğun ağırlığı verilmiş yirmi Newton. X cisminin <coughs> ağırlığı verilmiş on Newton. Bizden kaldırma kuvveti isteniyor. Önce kaldırma kuvvetinin yerini tespit etmek durumundayız. Nasıl tespit edeceğiz? Bakın burada suya batan kısmın orta noktasını nedir? Bizim için kaldırma kuvvetinin olduğu noktadır. E kaldırma kuvveti yukarı doğru, o zaman F K'yı da yerine yazacağız. İpe göre momenti kuvvet çarpı kuvvet kolu şekliyle bakın G X var mı? Var. Kaç? on Newton. Aradaki bir mesafe kaç? bir. on çarpı bir artı F K çarpı bir, iki, üç eşit olmalıdır. Aşağı yönde kim var? Bakın aşağı yönde G yirmi çarpı iki F K eşittir on Newton olur. Ha şunu diyebilirsiniz. İşte bakın burada G X de aşağı doğru, G de aşağı doğru. Değil. Şimdi burayı bastırdığınız zaman ne yapacak? F K'ya yardımcı olacaktır. Dolayısıyla bu F K ile birlikte hareket edecek. Ona göre işlemimizi rahatlıkla yapıyoruz. Demek ki hangi kuvvetin kime yardım ettiğini bilmek zorundayız. Ne var? Kesişen kuvvetlerin dengesi var. Biz denge derken aklımıza gelen şu. Bir cisme uygulanan bileşke kuvvet sıfır olmalı. Yatay ve düşey bileşenleri sıfır olmalı. Bu bize yetmiyor artık. Kim var? Bir de torkunun da sıfır olması gerekir. Aksi halde bunlar birbirinin tersi mi? Tersi. Ne olması lazım? Sıfır olması gerekir. Halbuki bakıyoruz O noktası, yani O noktasındaki çember ne yapıyor? Dönüyor. Demek ki öteleme hareketi yapmaz. Bu bize yetmiyor. Dönme devam eder. Torkunun da sıfır olması gerekir dengede olduğunu söylemek için. Bu öyle ama bir alttakine gelip bakalım. Uyarı diyoruz. Bakın şurada üç tane kuvvet var. üç tane kuvvet var. Eğer K noktası dengede ise iki tane kuvvetin toplamı üçüncü kuvvete eşit ve ters yönde olmalıdır.
Burada görüyoruz. F üç, R bir ikinin tersi. F üç, bak mutlak değer olduğu için işaret koymamışız. Eksi ve artı yazmak durumunda değiliz. Ama mutlak değeri kaldırdığımız zaman ne olur? Eksi. Demek ki bu bunun tersi olmak zorunda. Dengede olabilmesi için üç kuvvet etki ediyorsa iki kuvvetin bileşkesi üçüncü kuvvete eşit ve ters yönde olmalıdır. Bir de bizim için olmazsa olmaz olan Lami teoremini kesişen kuvvetlerin bileşkesinde kullanıyoruz. Kesişen üç kuvvet düşünün. F bir olsun, F iki olsun, F üç olsun. F bir bölü karşısındaki açı, F iki bölü karşısındaki açı, F üç bölü karşısındaki açı sabit. Dolayısıyla biz buradaki bilinenlerden hareketle bilinmeyeni rahatlıkla bulabiliriz. Bir de ne var? Bakın burada da üç tane kuvvet var. Şunu söylüyoruz. Küçük açı karşısındaki kuvvet büyük kuvvettir. Küçük açı. Demek ki teta küçükse F büyüktür. Ona göre düşünerek çözümlere, yorumlara müdahale ediyoruz. Bunları bilmek durumundayız. Bize soruları çöz-, soruları çözerken katkıları olur. Yetmiyor onlar. Bir de ilave olarak şunu bilmemiz gerekir. Kuvvetler arasındaki açı küçüldükçe bileşke kuvvet büyür. Demek ki bize şekiller verilmiş. Direkt ne yapacağız? Aralarındaki açıya bakarak şunu söyleyeceğiz. Kuvvetler arasındaki açı küçüldükçe bileşke kuvvet büyük olur. F bir, F iki, F üç ise bunun tam tersini yapacağız. F birin karşısında kim var? Teta var. F ikinin karşısında kim? Alfa var ve beta var. Demek ki kuvvet, bak kuvvetler arasındaki açı küçüldükçe bileşke kuvvet büyür diyor. Kuvvet F bir karşısındaki açı teta, büyük kuvvet, küçük açı. Şu arada kalıyor küçük açı, büyük kuvvet olarak şey, büyük küçük kuvvet, büyük açı olarak ifade edebiliyoruz. Şimdi buraya gelelim. Burada A, B ve C cisimleri var. Biz hepsini böyle sistem bayağı burada kalabalık. Bunu sadeleştirmeye kalkıyoruz. Diyoruz ki şu sol tarafı ve sağ tarafı yazmayalım. Bu C'yi al, buraya alalım. Bu A'yı da buraya alalım. Ne yapıyoruz? Bakın bu, bu hale getiriyoruz. Lami'yi kullandığımız zaman B bölü sinüs doksan, A bölü sinüs yüz yirmi yedi, C bölü yüz kırk. Ama şunu da bileceğiz. Yani yüz yirmi yedinin, yüz yirmi yedinin sinüsü demek yüz seksenden yüz yirmi yediyi çıkarırsanız elli üçün sinüsü demektir. yüz kırk üçün sinüsü demek yüz seksenden yüz kırk üçü çıkarırsanız otuz yedinin sinüsü demektir. Bunları yerine yazarak B bölü sinüs doksandan bir, A bölü sinüs elli üçten sıfır sekiz işlemimizi yaptığımız zaman B'nin değeri elli verilmiş, A kırk olur. Buradan da hareket edersek C ne olur? otuz Newton olarak karşımıza gelir. Şunu da diyoruz. Tabii her zaman böyle düzgün düzenli şekiller karşımıza gelmeyebilir. Burada iki tane engel var. Ortasında bir küre var. Küre ne yapacak? Bu engellere baskı uygulayacak. Onlar da tepki gösterecek. Yani etki ve tepki meselesi. Biz diyoruz ki madem ki etki ve tepkiler birbirine eşit, biz bunu buraya alalım. Şu N iki ya, bu N ikiyi buraya yazalım. Şu N biri buraya yazalım. Ağırlığı buraya yazalım. Yatayları eşit olur dengede. Yukarıdakilerin, yukarıya doğru olanların G'ye eşit olmasıyla gene dengede olacaktır. Çünkü biz ne demiştik? Düşeyler ve yataylar dengede olmalı. N bir kosinüs teta. Bak N bir nerede? Burada. Bunun kosinüsü, bunun da kosinüsüyle ne? Eşit olacak dengede olması için. Bu yetmiyor. Ayrıca aşağı doğru bir ağırlık var ya, bunun da karşısında buna eşit büyüklükte ters yönde bir kuvvet olması gerekiyor. N bir sinüs teta artı N iki sinüs beta, N bir artı N iki neye verir? G'nin eksisini, eksilisini verir. Şimdi geliyoruz. Burada işlemimizi yapacağız. Burada neler kullanabiliriz? Bakın burada üç tane kuvvet. Üçer üçer ayırıp işlemimizi ona göre yaparız. Bunu hem sol taraftaki hem de sağ taraftaki üçlü arasına yerleştirerek rahatlıkla işlemimizi yapabiliriz. T bir bölü doksan. E neydi doksan? birdi. Yerine yazdık. Karşımızda kim var? yirmi dört bölü yüz. Bakın doksan artı elli üç ne yapar? doksan artı yüz kırk üç yapar. Bu da otuz yediye karşılık gelir. sıfır, sıfır altıdır. T bir kırk çıkar. Aynı işlemi T iki için yapacağız. T iki eşittir otuz Newton olarak karşımıza gelir. Şimdi ağırlık merkezi. Her cismin bir ağırlık merkezi vardır. Ancak yer tespiti konusunda sorunlar yaşıyoruz. Gelişigüzel bir cisim düşünün. Her noktasında bir ağırlık vardır. Ama her noktasındaki ağırlığı tek tek bulup bunları bir yerlere işaretlemek uzun uzun zaman alır. Ne yapıyoruz? Bunları yazdıktan sonra, şu şunları yazdıktan sonra şöyle bir denklemimiz var. Bir bağıntı kuruyoruz.
Eğer X bileşendeki kütle merkezi Y bileşendeki kütle merkezlerini bulup koordinat sistemde yerine yazıyoruz. Birincinin kütlesi Y'ye olan uzaklığı, ikincinin kütlesi Y'ye olan uzaklığı devam ediyor. Toplam kütle. Birincinin kütlesi X'e olan uzaklığı, ikincinin kütle, kütlesi X yani yataya olan uzaklığı bölü toplam kütle olarak işlemimizi yapıyoruz. Bunu bir örnekle, güzel bir örnekle netleştirelim. Koordinat sisteminde yerine bunları, bu bulduklarımızı koordinat sistemi yerine yazarsak sistemin ağırlık merkezi ve kütle merkezinin yerini bulmuş oluruz. Bakın burada neler var. M bir var, M iki var, M üç var, M dört var. M bir dört kilogram, M iki üç kilogram, M üç iki kilogram, M dört bir kilogram. Kütle merkezinde bunu yerine yazalım. Nasıl yazacağız? Şunu yazacağız. Bakın ne yazmıştık yukarıya baktığım zaman? M bir X bir, M iki X iki, M üç X üç, M dört X dört. Ha, bak X'i burada sıfır görüyoruz. Çünkü X düşey bileşenin üzerinde, yani Y'ye olan uzaklığı sıfır. Bölü toplam kütle. Aynı işlemi burada yapıyoruz. dört çarpı üç artı üç çarpı iki artı iki çarpı beş. Burada da bulurken, bakın burada bulurken bir şeye dikkat ediyoruz. dört kilogram kim? M bir dört kilogram. M birin bir, iki, üç. Y'ye olan uzaklığı, şey, X'e olan uzaklığı üç. İkinci kütle X'e olan uzaklığı. Üçüncü kütle X'e olan uzaklığı. Dördüncü kütle X'e olan uzaklığı bölü on olarak buluyoruz. Normalde birincisi bir virgül sekiz çıkıyor. Biz bunu yuvarlıyoruz, iki diyoruz. üç virgül bir çıkıyor. Buna da üç diyoruz. Koordinat sisteminde yerine yazarsak ne olacaktır? Yatayı iki, düşeyi üç. ikiyi bulduk, üç çıktık. İşte şu nokta bizim için kütle merkezi olur. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi cisimlerin şekline göre ağırlık merkezinin yeri neresidir? Bunu bulmadan ağırlık merkezinin yer değiştirmesini bulamayız. Öncelikle sistemin bir ağırlık merkezi var. Yani bir çubuk düşünün, orta noktası. Tamamı L ise L bölü iki, L bölü iki ağırlık burada. Üçgen hariç diğerlerinin ağırlık merkezi orta noktasıdır.
Ağırlıkları verilmemiş ise uzunlukları toplamı ağırlık olarak kabul edilir. Kim için? Çubuk için. Kim için? Mesela bir çember düşünün, çemberin çevresi gibi. Köşeli iseler köşegenlerin veya açıortayların geçtiği yer bizim için nedir? Ağırlık merkezinin yeridir. Ancak ağırlığı nedir? Bu kenarların toplamı olarak karşımıza çıkar. Üçgen şeklinde ise kenara bir birim, köşeye iki birim olarak bir ağırlık merkezinden veya bir ağırlık merkezinden bahsedebiliriz. Şimdi geliyoruz buraya. Çember var, ağırlık merkezi orta noktası. Ağırlığı ne? Çevresi. Buraya geliyoruz. Kare var, orta noktası, kenarların toplamı. Buraya geliyoruz. Dikdörtgen, orta noktası iki. Bakın. iki tane A var, iki tane B var toplamı. Üçgende ise şunu yapıyoruz. Bu, bunlar çubuk gibi düşüneceksiniz. A, B, C'yi topladığımız zaman bize neyi verecektir? Ağırlığı verecek. Ama şunu biliyoruz üçgende. Ağırlık merkezinin yeri kenara bir birim, köşeye iki birim olacaktır. Şimdi çubukların uçlarından parça kopartmak, atmak veya parçayı kendi üzerine katlamak olmak üzere öncelikle iki şekilden bahsediyoruz. Eğer parça kesilir, atılırsa ağırlık merkezinin yeri ne kadar değişir? Kesilen parça bölü iki kadar ters yönde. Eğer her iki uçta kesiliyorsa bu işlemler her iki uçta da yapılır. Şimdi kesilen kısmın ters yönünde ağırlık merkezi yer değiştirir. Birinci durum burada, ikinci durum. Çünkü sağ tarafta kesildi. Kendi üzerine katlanırsa A kadarlık kısmı, bakın A kadarlık kısmı kendi üzerine katlanırsa ne yapıyor? Delta X, yani ağırlık merkezi ne kadar yer değiştirir? Ters yönde değiştirecek. A kare bölü L sıfır. L sıfır ne? İlk uzunluk. Eğer cisimlerin alanları verilmişse alanlarını ağırlık kabul ederiz. Ağırlık, bak ayrıca ağırlıklar verilmemişse dairenin pi r kare, üçgenin taban çarpı yükseklik bölü iki, dörtgenin A, A kare, dikdörtgenin ise dikdörtgenin ise A çarpı B alanı bize neyi verir? Ağırlığı verir. Ama kendileri bize ağırlık vermişlerse ilave bir şey yazmamıza gerek kalmaz. Vermemişlerse ne yapıyoruz? Bu özelliklerinden faydalanıyoruz. Peki neler var başka? Bak hacimleri verildiği zaman da biz ne yapıyoruz? Hacimleri ağırlık kabul ediyoruz. Nerede? Üç boyutlarda. Nerede? Kürede, silindirde, küpte, dikdörtgenler prizmasında bunları rahatlıkla yazabiliyoruz.
Cisimlerin üzerine parça eklenirse ağırlık merkezi parçaya ters yönde, ters yönde, yani şuraya ağırlık eklenirse, pardon, e, şimdi bunun üzerine ağırlık eklendiği zaman ne yapıyoruz? Öncelikle şunu yapıyoruz. Ağırlık merkezlerinin yerini buluyoruz. Daha sonra ağırlıkları buluyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Birbirine paralel. Şimdi burası bu şekilde daha görünür. Birbirine paralel aynı yönlü kuvvetlerin bileşkesi iki kuvvetin arasında iki kuvvetin toplamı kadar olacaktır. Şimdi bu işlemi yaparken şunu yapıyoruz. Tamamına R dersek, buraya delta X dersek, bura ne olacaktır? R eksi delta X. Bakın bunu kuvvet kabul et. Kuvvet delta X. Kuvvet R eksi delta X gibi davranırsak sonuca ulaşabiliriz. Yani kuvvet çarpı kuvvet kolu bizim için her yerde rehber. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolunu her yerde kullanabiliyoruz. Eğer parça kesilip atılırsa, önce kafamızda şu olacak. Parça kesilip atılırsa ters yöne doğru ağırlık merkezi gidecektir ve her iki ağırlığın dışında olacak. Önce ne yapacağız? Şuraya O bir diyelim, buraya O iki diyelim. Önce biz ne yapacağız? Ağırlık merkezinin yerini, daha sonra ağırlıkları bulduk. Bunu kesip attığımız zaman ne yapacaktır? Bir sonraki şekle bakalım. Ters yönde kayacak. Dolayısıyla O birin dışında olacak. O birin dışında, yani büyük olana daha yakın, ikisinin farkı kadar büyüklükte olacak. Gene kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu ne yapıyor? Bizim için işlem, işlemi sonlandırıyor. Geldik buraya. Burada bir örneğimiz var. Şunu yapıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı çubuk. Burada iki tane ipimiz var, cisim var. Burada bir tane ipimiz var, cisim var. Burada ne var? Sabit makara var. Sabit makaranın kuvvet kazancını sağlamadığını biliyoruz. Dolayısıyla bunları tek, bakın buradan buraya taşıyoruz. İp T. Buradaki ip bir T de burada var. Dolayısıyla M K var mı? Evet. M L var mı? O da var. O zaman ne yapacağız? Bakın şu M K çarpı bir. Ona göre düşün. Devam ediyoruz. M L, M L bir, iki, üç, dört, beş. Buraya göre bakın dönme noktası burası olduğu için M K bölü M L ne olacaktır? beş olarak karşımıza gelecektir. Demek ki torkla ağırlık merkezinin işlemini yaparken öncelikle cisimlerin ağırlık merkezlerinin yeri, Daha sonra cisimlerin ağırlığı eğer parça ilave ediliyorsa kuvvetler arasındaki bir yerde olacak. Parça kesilip atılıyorsa ters yönde, kesilen yerin tersinde, kuvvetlerin dışında bir yerde ağırlık merkezi oluşacak. O ağırlık merkezinin ağırlığın büyüklüğü ise kuvvetlerin farkı olacaktır. Teşekkür ederiz.